<clears throat> Evet. Kayda başlattım. Heh. Hoş geldiniz. Sizlerle Python eğitimimize bu videoyla birlikte başlamış oluyoruz. Hiç bilmeyen birine anlatır gibi anlatacağım. Hiç bilmeyen birinin aslında nasıl öğrenmesi gerektiğini öğretmeye çalışacağım. Kendimce elbette, hani bu bir şeye dayanmıyor ama yani yazılımcı olmak istiyorsanız öğrenmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Bu süreç içerisinde ilk olarak Python kurulumuyla başlayacağız. Daha sonra e, metotlar, programlama dilinin temelleri, işte fonksiyonlar falan filan, bunlarla çok canınızı sıkmamaya çalışacağım. Çünkü biz sadece deneyeceğiz. Denerken de diyeceğiz ki aa bu buymuş, bunun ismi de buymuş diyeceğiz ve süreci elimizden geldiğince hızlı bir şekilde ilerletmeye çalışacağız. Yani ne kadar devam eder bu videolar, hangi konulara kadar kayar kaymaz hiçbir fikrim yok. Bunu biraz akışa bırakacağız. Sadece bu videonun konusu Python'ı nasıl kurarım? Ee, Anaconda, Anaconda diye bir şeyle kurmayacağız. Çünkü gereksiz paket yüklemek istemiyoruz. Benim bilgisayarım kasıyor. O yüzden biz ne yapacağız? Olabildiğince manuel bir şekilde kurup paketlerimizi de manuel bir şekilde yükleyeceğiz. Ve inanın bana dışarıdan bakınca bu çok havalı gözüküyor. Başlayalım. Kaydımıza devam edelim. Python'ı kurmak çok basit. Geliyorum Google'a. Python yazıyorum. Daha sonra download diyorum. Ve download Python'la üç nokta on iki sürümünü, yani şu anki belirlenmiş son sürümü indiriyorum. İleride belki kullanırken geçmiş sürümlere ihtiyacınız olur. Onları da nasıl indireceğinizi o zaman kendiniz öğrenirsiniz. Download Python'a tıkladıktan sonra dosyam iniyor ve ben de nereye gidiyorum? Buradan geliyorum, Downloads'uma gidiyorum. Downloads'um içerisinde Python var. Bunu açıyorum ve kurulumu başlatıyorum. Install now dedim. Herhangi başka bir şey yapmama gerek yok. Kurulumum tamamlandıktan sonra denemem gereken şey ne? Şurada görmüş olduğunuz havalı ekran. Burada Python'ı çağıracağız. Ama şimdilik kapatalım. Onu dahi nasıl açacağımıza birlikte bakalım. Evet, Windows on bir kullanıyorum bu arada. Windows on kullananlarda küçük değişiklikler olabilir. Onları da söylüyor olacağım. Ama şu ana kadar yapacağımız hiçbir şeyde en ufak bir değişiklik olmayacaktır diye düşünüyorum. Olursa da bakmanız gereken yer Google veyahut Yapay zeka dediğimiz o, e, inanılmaz işlerimizi kolaylaştıran dünya tatlısı güzel kardeşimiz. Ona da sorabilirsiniz ama her şeyi sormuyoruz, sormayacağız. Çünkü kafası karışıyor, geliyor bizim de kafamızı karıştırıyor. O bize sadece yardımcı olan bir araç olacak bu yolumuzda. Yoksa öğrenemeyiz. Her neyse, close diyorum, kapattım. Bütün işlemler bitti. Windows X tuşuna basıyorum. Aşağı iniyorum yön tuşlarıyla terminalimi admin olarak başlatıyorum. Terminalimin tam olarak tam ekrana almak için Windows yukarı tuşuna basıyorum. Ve yazmam gereken ilk şey ne? Python. Python yazdım. Beni konsola attı. Python konsoluna. Burada Python kodlarını çalıştırabilirim. Bir merhaba dünya yazalım. Bu çok klasiktir. Hangi eğitimi izlerseniz izleyin. Hello world diyelim ve tırnak işaretimizi kapatalım. Bu parantez içerisinde bağırmasını sağlıyor bilgisayarım bizim ve bilgisayarımız bize merhaba dünya dedi. Konsoldan çıkmak için exit yazıyorum. Parantezimi açıp kapatıyorum ve Python'ı düzgün bir şekilde kurduğumu görüyorum. Ama ne olabilir? Python yazdınız, tab'a bastınız. Yani tamamen yazmanıza gerek yok bazı şeyleri. Tab'a bastığınız zaman zaten kendisi tamamlayacaktır. Python yazdınız ama maalesef Python istediğiniz gibi gözükmüyor. Gözükmediği zaman da eğer bilgisayarınız Türkçe ise e, Python bulunamadı tarzı e, hatalar alabilirsiniz. Şimdi böyle hatalar aldığımız zaman da çözümlerden bir tanesi genelde ilk yaptığımız ne oluyor? Bilgisayarı yeniden başlatmak oluyor. Bu bir çözüm mü? Hayır, bu bir çözüm değil. Bilgisayarı yeniden başlatmak bir çözüm değil. Peki ben bunu terminalimden nasıl çağırıyorum sorusunu bir cevaplamaya çalışalım. Şu an çağıramıyorsam, bu benim terminalimde gözükmüyorsa yapmam gereken şey nedir? Buna bakalım. Clear diyorum. Bazen C L S diyebilirsiniz. Bu da işe yarar. Ee, Clear'la terminalimi bir temizliyorum. Çalıştığım ortam temiz olsun istiyorum. Yapmam gereken şey Windows S'ye basıp arama kısmını aktif etmek ve Environment Variables dediğimiz e, Türkçe aratacağınız zaman çevre bileşenleri olması lazım. Çevre bileşenlerine giriş yapıyoruz ve burada bakın çevre değişkenleri seçeneği var. Buraya tıklıyorum. Burada benim için çok önemli bir şey var. Şu User Variables for CuCat. Ben CuCat kullanıcısıyım. Ee, burada path dediğimiz kısımda bende çalışmasının sebebi aha şu yukarıda görmüş olduğunuz C Users CuCat App Data Local Programs Python'ın içerisindeki launcher'ın benim bilgisayarımda nerede olduğunu gösteriyor olmam.
Yani bu sizde gözükmüyor olabilir. Böyle bir sıkıntınız olabilir. Böyle bir sıkıntınız yok diyelim. Burada gerçekten doğru gözüktüğüne eminsiniz. Nasıl çözeceğinizi ne yapıyorsunuz? İnternetten öğreniyorsunuz. Ama bu çözümlerden bir tanesini ben göstermek istiyorum. Şimdi ne yapıyorum? Böyle bir problemim var ve ben buraya geldim. Çevre değişkenlerime bakıyorum. Çevre değişkenlerimde sadece şu kısımlar var. Ve bunlar benim aradığım şeyler değil. O zaman yapmam gereken şey şu. Şuradan bilgisayarıma gidiyorum. Lokalimin içerisinde bakın şurada show kısmına tıklıyorum. Bakın hidden item'ları kapatıyorum. Users diyorum. Kendi user'ıma giriyorum. Cukat. Ve burada app data diye bir şey arıyorum. Ancak app data diye bir şey yok gördüğünüz üzere. Gözükmüyor. Gözükmediği zaman ne yapıyoruz? View kısmına geliyoruz. Show diyoruz ve gizli öğeleri göster olması lazım Türkçe karşılığı. Hidden items kısmına tıkladıktan sonra ne yapıyoruz? Bakın burada app data gözüktü. Local, local'in içerisinde ne var? Benim Python'ım burada mı? Değil. Programs'ın içerisinde Python var. Python'a girip Launcher'a tıklayıp bu konumu ne yapıyorum? Buraya ekliyorum. Peki nasıl ekliyorum? Bu konumu nasıl alacağım? Şuraya bir kere tıklıyorsunuz. Kontrol C diyorsunuz. Alt tab'a basıp bu ekrana geçiyorsunuz. Şurada New'e tıklayıp buraya konumu yapıştırıyorsunuz. Daha sonra OK'ye basacaksınız. OK'ye bastıktan sonra terminalinizi yeniden başlatın ve Python kurulumunuzu tam anlamıyla tamamlamış olacaksınız. Evet, Python'ı başarılı bir şekilde kurdunuz. O zaman şimdi Python'la çalışırken kullanacağımız notebook'a, yani deftere, dijital defterimize nasıl erişeceğiz? Bunu nasıl kuracağız? Anaconda veyahut Conda olmadan bunu nasıl yapacağız? Bunu öğrenelim. Bu da sonraki konunun videosu olsun. <laughs> Sonraki videonun konusu olsun.